Cem Bey merhabalar.
Merhaba.
Cem Bey, bugün biraz Türkiye'nin gündemini meşgul eden kurye meselesine değinmek istiyoruz. Malumunuz trafikte motorlarla aralardan geçerek farklı farklı hareketler yaparak hem kendi hayatlarını hem de karşı tarafın hayatını riske atıyorlar. Tabii onlar da süreyi yetiştirmek için belli başlı haklı sebepleri olabilir belki ama bu durumda herkes mağdur olacak gibi bir durum söz konusu. Bununla alakalı da sizin de bir görüşünüze değinmek istedik. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Öncelikli olarak şunu söylemem lazım Abdullah Bey. Ben kurye sistemi içerisinde çalışan tüm kadronun, kadroya karşı büyük bir minnettarlık duyuyorum. Özellikle bu pandemi döneminden itibaren gelişen bir tırnak içinde söyleyeyim sektör gibi bir şey oldu bu kuryecilik. Bunun neticesinde bu insanlar hakikaten özveriyle, kelle koltukta tarzı bir motosikletle bu ürünleri evlerimize, iş yerlerimize taşıdılar ve bir şekilde bizi gerek pandemi döneminde gerek pandemi dönemi sonrasında konforlu bir hayat yaşamamızı sağlıyorlar. Büyük bir hizmet üretiyorlar aslında. Bu yüzden de bu kadroya minnettarım. Bunu açık bir şekilde söyleyeyim. Bu kolay bir iş değil. Bunun farkındayım. Benim sadece bu konuda söylemek istediğim şey şu. Şimdi kullanılan kurye eğitiminde kullanılan araçlara baktığımızda iki tekerlekli araçlar, motosikletler. Bazıları çok gelişmiş, bazıları mobilet diye bahsetmiş olduğumuz arkasında sepeti olan iki tekerlekli cihazlarla karşımıza çıkıyor. Şimdi ister istemez normal trafik güzergahı içerisinde biz aracımızı şeridimizde kullanırken bakıyoruz sağımızdan solumuzdan çok sayıda kuryenin geçtiğini görüyoruz. Değişik firmalara ait. Şimdi trafik koşulları içerisinde ani reaksiyonlar göstereceğiniz haller oluşabiliyor. Aniden sağa kırmanız gerekebiliyor, sola kırmanız gerekebiliyor. Ya da sollayacaksınız, o esnada bir tanesi çıkabiliyor. O trafik keşmekeşi içerisinde dikkat dağınıklığınız olabiliyor. Şimdi büyük araçları yönetmek bu anlamda kolay. Ancak motosiklet gibi bir araçta bir de siz zamanla yarışır bir şekilde bir mal teslimine gidiyorsanız eğer, sonra hep beraber yaşıyoruz bunu güncel hayat içerisinde. Bakıyorsunuz durmadan makas ata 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 gelen motorlu bir kurye görüyoruz. Onun bir zamanla da ilgili de bir problemi var. Ürünü zamanında yetiştireceğim, soğutmadan yetiştireceğim diye de verdiği de bir mücadele var. Yanınızdan vızır vızır geçiyor ve günde gün geçmiyor ki yani bir tane ölümlü kurye kazası olmasın. İnsanın içi de sızlıyor. Benim bu noktadaki önerim şu. Şimdi bir kere bu motosikletle ürün dağıtma işinden vazgeçmemiz gerekiyor. İki tekerlekli motosikletle ürün dağıtma işinden vazgeçmemiz gerekiyor. Motosiklet kullanmak özel tecrübe, bilgi gerektiren bir husustur. Siz motosikleti sürmekle kullanmak arasındaki farkı bir kere net bir şekilde bilmeniz lazım. O cihazla simbiyoz bir ilişki kuruyorsunuz. O simbiyoz ilişkiyi iyi kuramayacak derecede eğitim almamış iseniz bırak o cihazı sürmeyi, motosikleti sürmeyi, ürün taşımayı bile hayal edemezsiniz. Şimdi bakıyoruz en tane bu kalifikasyonda kurye görüyoruz. Bu kuryelerin mutlaka bu sürüş eğitimlerini almadan, defansif sürüş eğitimlerini almadan, ileri sürüş eğitimlerini almadan bu işleri zaten yapmamaları gerekiyor. Almışlardır mutlaka. Ancak Ben şunu da çok iyi biliyorum ki bu meleke iş, motosiklet kullanma işi bir meleke işidir. Çok dikkat gerektiren, yüksek yoğunlukta dikkat gerektiren bir iştir ve herkeste de eş zamanlı olarak bu dikkat yoktur. O yüzden bu cihazların, yani bu motosikletlerin üç tekerlekli, arkasında selesi olan, gene hızlı olsun. Anlatabiliyor muyum? Gene sürat noktasında bir problemi olmasın. Ama sürücünün can ve mal güvenliğini sağlayacak şekilde ve tırnak içinde söylüyorum, makas atmasını engelleyecek şekilde. Üç tekerlekli bir araçta makas atamazsınız kolay kolay. Onun da belirli bir mizanda gitmesini sağlayacak şekilde bir takım cihazlar var. Bugün hazır satılan motosikletleri görüyoruz. Seleli motosikletleri görüyoruz. Üç tekerlekli motosikletleri görüyoruz. Bunlara dönülmesi gerek. Ve bu cihazlarla, bu tarz motosikletlerle bu ürün dağıtımı olmalı. Yani bazı ürünlerde motosiklet kesin kes olmamalı. Yani kapalı bildiğimiz o transit diye tabir etmiş olduğumuz küçük çaplı araçlarla bu kurye teslimi yapılmalı. Yani bazı ürünlerin de normal gıda dışındaki ürünlerin de kurye sistemiyle dağıtıldığını görüyoruz. Motosikletler falan dağıtıldığını görüyoruz. Olamaz bu bu şekilde. Burada bir düzenlemeye ihtiyaç var. Hem kuryede görev olan arkadaşların can sağlığı, can güvenliği için, hem trafiğin emniyetinin sağlanması için, hem de bu işleri yaparken emin olun kaybedecekleri süre beş dakikadır. Yani iki tekerlekli bisikletle, üç tekerlekli bisikletle, motosikletle ürün teslimi arasındaki süre beş dakika geçmez. beş dakikadan bir şey olmaz. Kurye sistemi içerisinde kullanılan motosikletler trafikte bir kargaşaya yaratacak şekilde kullanılarak bu işi yapamaz. Motosiklet buna elverişli bir hal. Bu sebeple iki tekerlekliden ziyade üç tekerlekli sistemlere dönüp ürünün taşındığı yer ayrı bir lagıcı olacak. Orada yürüyecek. Kendisi tek asli unsuru o motoru sürmek ve trafik kurallarını olarak sürmek olacak. Bu şekilde bir yapılanmaya gitmek zorundayız. Aksi takdirde her gün bir tane kuryeyi trafik kazasında kaybetmek zorunda kalacağız diyerek sorunuzu cevaplamış olayım.